Hepinize selam arkadaşlar. Ben Boran. Arkadaşlar bugün sizinle ne yapacağız? Videoları izleyeceğiz. TikTok'ta ne yapacağız? Bir tane TikTok videosu atmıştım. on dört izlenme almış. Ben de çok sevindim buna. Ve yeni bir tane daha karar verdim. Arkadaşlar TikTok videolarını yine Azat Nebu'dan izleyeceğiz. Çok güzel bir kanal. Aşağıda linkleri koyarım. Gidin abone olun. İstiyorsanız ama baş abone olmayın. Şaka şaka. Şaka yapan bir insanımdır. Arkadaşlar iki dakika videoyu dondurup TikTok videosuna geçelim ve gelelim. Tamam, iki dakika dondurayım. Arkadaşlar şimdi TikTok videosuna geçtik. Hadi başlayalım.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Arkadaşlar izlerken hiç eğlenmiyor musunuz? Eğleniyorsanız yorumlara yazın. Nilyo diye bir film vardı. Eskiden eskiden çok ünlüydü. Şimdi artık çok ünsüz oldu. Şey, ulti dışı. Dostum. At oraya. Çok güzel söyledi.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Arkadaşlar ya çok güzeller. En son
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Aşağılık fıs yani kot pantolon tişörtle geliyordun lan. Bu halin ne? Yok kız, fazla bir şey yapmadım. Gündelik halimle geldim. Sen de güzel olmuştun. Eh, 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 eh. Piç.
Peki benim hastalığımı tedavi edebilir misin? Beni kimse sevmiyor.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Arkadaşlar şimdi ikinci TikTok'umuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci TikTok videomuza geçtik. Bu TikTok videosunda hashtag elli TikTok videoymuş. <clears throat> Zaten bu da Azeri bir kardeşimizdir. Bir tane bu kaçmış. Aleykümselam. Arkadaşlar Mortis çok iyi oynuyor. Ben de öyle oynuyorum. Yani güzel oynuyoruz yani. Bir şey bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar bu kalbi ben bir yerden hatırlıyorum. I love you diye bir şey dedi. Boş ver. Mortis oynayanlar oynuyor. <clears throat> Arkadaşlar hatırlamıyor musunuz? Mortis de oyuna ilk geldiğinde çok zor oynanıyordu. Şimdi çok iyi oynuyorlar. Nani de oyuna ilk geldiğinde çok zor oynanıyor. Biraz oynadıktan sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel laftı.
Büyük soktu ya. Bayağı soktu. Yani daha fazla sokamam.
Emiz Cino'nuz seni orada bırakır mı ya? What? otuz üç rütbe Poco mu? İkisi de çirkin ya.
Kafamı yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
Arkadaşlar sizce kromatik mi yener? Efsanevi mi yener? Gizemli mi? Destansı mı? Süper ender mi? Ender mi? Kupa yolu mu? Bana göre kupa yolu alır gibi geliyor. Ama bilmiyorum. Nani de geldi. Destansı da olabilir. Kupa yolu alır gömer ya.
Allah'ım neydi günahım? Benim on iki milyon abonem var. Benim heykelim yapmadılar. on iki milyon abonem yok, heykelim yok. Ne oldu? Sen bir küçük sen
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Çiçek çoktur ama gül başka. İnsan çoktur ama kardeş başka.
Sal be Pem'i ya. Sal be. Bir kere Spike videosunda Spike'ı salmamışlardı. Şimdi Pem'i salmıyor. Pem öldü artık ya. Yaşayamaz. <clears throat> Tamam, öldü öldü. Bu hamleyi öldü. Yalan. Öldü. Arkadaşlar kısaca videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.